Güz ve kış ve ilkbahar geçti. Yaz çarçabuk geçti. Hepsi tekrar tekrar geçtiler. Bu bana uzun geldi. Gecem avurtlarım gibi çöktü ve çöktüm. Sabahım, sabahlarım kabından taşan sütler gibi büyüdü ve taştım. Gün güne taşındı, yıl yıla. Gitmedim, gidemedim. Ki dedim, bana söz vermeliydi biri, sesi uzaklardan gelen, görünmez yıllarla ilgili. Ve hemen gidemedim. Ve artık gidemedim. Ve sonra hiç gidemedim. Kurtuluş'ta son durakta bir tramvay ölüsü, sanki ben öylece kala kaldım. Hepimiz kala kaldık, elimizde tetiği çekilemeyen namlusu yönsüz bir tabanca gibi. Açılmamış bir şarap şişesiydim ki öyle kaldım, acımı köpürtmedim, içime sağdım. Gözyaşlarımı göstermedim ki sildim. Özgürlüğüm beni tutsak düşürdü. Başaramadım. İçimde kara kara bulutlar sallandı ki sallandılar, dışarıya almadım. Ve yenildim ve sustum. Ve ağzım ağzını öptüyse, çünkü için sözle doldur, elim eline değdiyse, çünkü elin yaratılmış işler doğurur. Gözlerine baktımsa ki bakmışımdır, onlar bir denizi sezme derinliğindedir. Ve saçlarına ve boynuna ve omuzlarına baktımsa ki bakmışımdır, onlar bir kuşun uçuşunu sezme derinliğindedir. Ey sözlerim benim, onlar ki bana her zaman bir diriliş verenedir. Meselim bitmeyendedir.